İkinci koşudaki protesto Komiserler Kurulu tarafından görüntülerin incelenmesiyle karara bağlandı. Reddedildi protesto. Crime Machine'in ilgileri koşuya protesto çekmişti. Ancak protesto reddedildi. Kazanan Cano Bey'di. Hemen dışında da Kafka ikincilikte tamamladı yarışı. Arka planda Kırtay koşuya protesto çeken, ilgililerinin protesto çektiği safkan Crime Machine izledik. Onun da dışında Bold Line Suruç vardı. Crime Machine'in ilgilerini çektiği protesto Komiserler Kurulu tarafından reddedildi. Sıralama kesin 1, 2, 6, 5, 3 şeklinde oluştu. Sıralama kesin 1.28.22 yaptı. Kazanan Cano Bey, Nizamettin Demir'le birinciliğe ulaşmıştı. Düzlüğe kadar önde gelmişti Crime Machine, dışında Kafka, içeride ise Cano Bey vardı. Son 300'den sonra Cano Bey yüklendi. Crime Machine ve Kafka'dan kurtulup farkı açtı. İkincilikte Kafka yerini korumayı başardı. Bir boy gerisinde bitirmişti Crime Machine. Crime Machine'in ilgilileri koşuya protesto çekmişti. Protesto incelendi. Komiserler Kurulu tarafından reddine karar verildi. Sıralama kesin 1, 2, 6, 5, 3 şeklinde oluştu sıralama.